Arkadaşlar merhaba. Sayı kesir problemlerinden soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bir tüccar bin yüz kırk lira para ile fiyatları on sekiz, yirmi dört, kırk iki lira olan kazakların her birinden en az birer tane almak şartıyla otuz tane kazak alıyor. Buna göre diyor kırk iki liralık kazaklardan kaç tane almıştır? Bu şekilde yazalım. on sekiz, yirmi dört ve kırk iki liralık kazaklar alıyor. on sekizden x, yirmi dörtlükten y, bundan da z tane alsın arkadaşlar. Bakın bu adet. Şöyle iki farklı denklem yapacağız. Adet şöyle artı yapalım. Kaç taneymiş? otuz. Bir de bunların arkadaşlar fiyatları var. Fiyatları için bunları çarpıyoruz. on sekiz çarpı x artı yirmi dört çarpı y artı kırk iki çarpı z diyoruz. Eşittir. E, fiyat da bin yüz kırk liraymış. Bu denkleme baktığınızda arkadaşlar ilk etapta e, kaça bölünüyor? altıya bölünüyor. Burayı altıya bölersek üç x, burası dört y, burayı altıya bölersek yedi z gelir. bin yüz kırkı da altıya bölelim burada. bin yüz kırk bölü altı bir defa var. yedi, dört, dokuz. yüz doksan yapıyor. Şimdi iki farklı denklem var arkadaşlar. Bu denklemleri çözelim. Şöyle x artı y artı z eşittir otuzdu, değil mi? Buradan üç x artı dört y artı yedi z de yüz doksandı. Şimdi bu fa-, e, denklemi çözeceğiz arkadaşlar. E, her iki tarafı şöyle, hatta burayı eksi üç ile çarpalım yukarısını. Eksi üç x eksi üç y eksi üç z eşittir. Eksi doksan gelir. Diğer denklemi de yazalım altına. Şimdi taraf tarafa topladığımızda x'ler gider, değil mi? Buradan y kalır. Buradan da dört z gelir. Eşittir yüz olur. Şimdi her, e, ne diyor? En az birer tane alınıyor. Bakın en az birer tane aldığında, e, ne yapacağız? Arttırıyorduk değil mi? Burayı dört alacağız. Burayı dört aldığımızda doksan altı yapar. Yani dört z eşittir doksan altı. doksan altı değil mi? Z buradan, e, kaç gelir? yirmi dört mü gelir? Cevabımız ne olur? yirmi dört olur. Bizden zaten Z'yi istiyordu. kırk iki liralık kaç kazak alınmıştır? yirmi dört kazak alınmıştır. İkinci sorumuzda bir gazlı içecek firması müşterileri için aşağıdaki şartlarda kampanya düzenlemiştir. Her üç şişe kapağında karşılık bir gazlı içecek müşteriye ücretsiz veriliyor. Tamam. Bir şişe gazlı içeceğin fiyatı üç liradır. Buna göre diyor bakın kırk beş lira ödeyerek gazlı içecek satın alan müşteri başka herhangi bir ücret ödemeden kampanya dahilinde en çok kaç şişe gazlı içecek içebilir? Şimdi fiyatı üç lira olan kırk beş ve kırk beş lira ödediğine göre kaç tane almıştır? on beş tane almıştır değil mi? on beş şişe.
Şimdi ilk etapta on beş şişe almıştır. on beş şişede kaç tane hediye alır? Bakın üç kapak, üç kapak bir şişe ise arkadaşlar on beş kapak var değil mi? beş tane daha alır. Bakın beş şişe daha aldı. Şimdi kaç tane e, elinde şişe var arkadaşlar? beş şişe var. Bunun üç tanesiyle bir tane daha alır. Değil mi? üç tanesiyle bir tane daha aldı. Geriye kaç kaldı buradan? Bakın iki şişe kaldı. Değil mi? üç tanesiyle bir şişe aldı hediye olarak. iki şişe kapağı kaldı. Bir de burada var üç. Yani bir tane daha almış olur. Toplamda yirmi iki şişe almış oluyor. Yani içmiş oluyor. Tekrar anlatıyorum. Bakın kırk beş lira ödeyerek tanesi üç liradan on beş şişe aldı. on beş şişenin on beş kapağı var değil mi? beş tane de ücretsiz almış oldu. Çünkü her bir şişeye üç kapak verdi. Değil mi? Buradan bir tane daha aldı. Burada iki kapak, iki şişe kaldı. Yani iki şişe kapağı kaldı. Bir tane de burada var. Yani bu üç tane için bir tane daha hediye aldı. Yani toplamda yirmi iki tane almış oldu. Üçüncü soruda bir sınıftaki öğrenciler sıralara üçerli oturduklarında bir sıra boş kalıyor ve bir sıra ya da iki öğrenci oturuyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar sıra sayısına x diyoruz. Bakın x sıra olsun. Tamam mı? Üçerli oturduklarında üç x oluyor değil mi? Şimdi bir sıra boş kalıyor arkadaşlar. Bakın bir sıra boş kalıyor. Bir sıraya da iki öğrenci oturuyor. Aslında iki sıra boş kalmış oluyor. Yani şöyle yapıyoruz. üç çarpı x eksi iki. Bir sıra boş kalmış. Bir sırada iki öğrenci oturuyor. Artı diyorum. Artı iki. Bu iki öğrenciyi de ekliyorum. Bu sınıf mevcudu oldu. Eşittir. Bakın sınıf mevcudu değişmeyeceğine göre beşerli oturduklarında beş çarpı dört sıra boş kalıyor. Bakın bir sıraya da üç öğrenci. Aslında beş sıra boş kalmış oluyor. dört sıra boş. Bir sıraya da üç öğrenci oturuyor. X eksi beş diyorum. Artı üç. Sınıf mevcutlarını birbirine eşitliyorum. Denklemi düzenleyelim. üç x dağıtıyorum. Eksi altı artı iki. beş x eksi yirmi beş artı üç. Buradan üç x eksi dört eşittir beş x eksi yirmi iki. Değil mi? Bilinmeyenleri bir tarafa alıyorum. Ee, buradan iki x gelir. Eksi üç x olarak gelir. Bu da artı yirmi iki olarak gelir. Burada da on sekiz olur. Değil mi? X buradan dokuz bulunur. Şimdi sınıf mevcudunu istiyor. Herhangi bir denklemde yerine yerleştiriyorum. Burada yerine yerleştirelim. üç çarpı x gördüğümüz yere dokuz bıraktığımızda x eksi iki vardı. yedi yapar değil mi? Artı iki. yirmi bir artı iki daha yirmi üç yapar. Sınıf mevcudumuz. Cevabımız E seçeneği.
Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Tavşan ve ördeklerin bulunduğu bir kümeste ayak sayısı iki yüz doksan dört, baş sayısı doksandır. Buna göre kümeste tavşan sayısı kaçtır? Şimdi tavşanların sayısı x olsun, ördeklerin sayısı y olsun. Ayak sayılarına baktığımızda tavşanların kaç ayağı var? dört ayağı var değil mi? Ördeklerin ise iki ayağı var. Kanatları ayaktan saymıyoruz arkadaşlar. Şimdi dört ayağı varsa dört ile çarpıyorsunuz. dört x. Ee, ördeklerin iki ayağı varsa iki y olarak sayıyorsunuz. Bu da iki yüz doksan dörtmüş. Baş sayısı ise arkadaşlar birer başları var değil mi? X artı y eşittir doksan olur. Bu denklemi çözüyoruz. Eksi e, tavşan sayısını istediği için y'leri yok edelim. Eksi iki ile çarpıyorum. Y'ler yok olur. Bakın dört x'ten iki x'i çıkarırsam iki x kalır. iki yüz doksan dörtten bakın iki yüz doksan dörtten eksi yüz sekseni çıkaracağım değil mi? Çünkü doksanı eksi iki ile çarptım. iki x eşittir. Buradan e, ne gelir? on dört x eşittir yedi olur. Pardon. E, on dört değil yüz on dört değil mi? X buradan ikiye bölersek e, beş kere iki on, e, elli yedi mi yapar? Cevabımız D seçeneği olur. Yani basit bir denklem kurma sorusu arkadaşlar. Bir satıcı bir top kumaşın önce bir bölü sekizini sonra kalanın üç bölü yedisini satıyor. Satıcının geriye yüz kırk bir metre kumaşı kaldığına göre bu satıcı başlangıçtaki kumaşın tümü kaç metredir? Şimdi kesir problemlerinde arkadaşlar kesirlerin paydalarını çarpıp ona göre bir ifade verin. Bakın sekiz kere yedi elli altı değil mi? Ben tüm e, kumaşa elli altı x diyorum. Tümü. Tamam mı? Önce bir bölü sekizini daha sonra kalanın üç bölü yedisini satıyor. bir bölü sekizini alalım. Ne yapar? yedi x yapar değil mi? Bunun bir bölü sekizi yedi x yaptı. Bunu sattı. Geriye ne kadar kalır? kırk dokuz x kalır. Şöyle görünüyor mu? kırk dokuz x'i kaldı. Bu kalan. Ve diyor ki kalanın üç bölü yedisini satıyor. Bunu da üç bölü yedisini alıyorum. Sadeleştirmeleri yaparsak yedi, yirmi bir x. Bakın yirmi bir x daha ne yapıyor? Satıyor. Peki geriye ne kadar kalıyor? kırk dokuz x eksi yirmi bir x kalmaz mı? O da yirmi sekiz x yapar. Değil mi? yirmi sekiz x'i soruda bana diyor ki satıcının geriye yüz kırk bir metre kumaşı kalıyor. Yani bu yüz kırk bire eşitmiş. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bizden ne istediğine bakıyoruz. Başlangıçta kumaşın tümünü istiyor. yirmi sekiz x'i bulduk. E, başlangıçtaki kumaşın tamamı kaçtı? elli altı x'ti. Yani iki katıydı. E bunun da iki katını alırsak iki yüz seksen iki yapar. Cevabımız C seçeneği. Yani burada sadeleştirme falan yapmıyoruz. Yani x'i bulmaya çalışmayın. E, yirmi sekiz x'i zaten bulduk. Soruda bizden elli altı x'i istiyor. Direkt iki katını aldık.
Altıncı sorudan devam ediyoruz. Bir okulda bir idareci yüz yirmi öğrenci, bir idareciye yüz yirmi öğrenci, bir öğretmene yirmi öğrenci düşmektedir. Buna göre diyor okuldaki öğrenci, öğretmen ve idarecilerin toplam sayısı burada çıkmamış arkadaşlar, altı yüz otuz beş olduğuna göre kaç tane öğretmen vardır? Şimdi öğrenci sayısına x dersek, öğrenci sayısına x dersek, idareci sayısı bakın x bölü yüz yirmi yapar. Çünkü her öğretmen, her bir idareciye yüz yirmi öğrenci düşüyor. Artı öğretmen sayısı x bölü yirmi yapar. Bunda toplamı soruda altı yüz otuz beş verilmiş. Değil mi? Buradan paydaları eşitliyoruz. Burayı yüz yirmi ile, buradan paydasında bir var değil mi? Burayı bir ile, e, burayı da arkadaşlar altı ile çarpıyorum. Yukarıdan ne gelir bakın. yüz yirmi x, bir x daha yüz yirmi bir x, altı daha yüz yirmi yedi x gelir yukarıdan. Bölü paydada da yüz yirmi var. Eşittir altı yüz otuz beş. Ee, bu da kaç katıdır? Ee, beş, beş mi oluyor arkadaşlar? Evet değil mi? beş katı oluyor. Yani şöyle sadeleştirdiğimizde buradan beş gelir. X eşittir altı yüz olur. Bakın yüz yirmi çarpı beş altı yüz. Yani altı yüz tane öğrencimiz var. Bizden kaç tane öğretmen var diyor. Öğretmen sayısı buydu değil mi? X bölü yirmi. Yani altı yüz bölü yirmiden cevabımız otuz olur. Yedinci sorudan devam ediyoruz. Bir bidonun iki bölü beşi su dolu iken ağırlığı X, üç bölü dördü su dolu iken ağırlığı Y gelir. E, boş ağırlığın X, Y türünden eşitini istiyor. Şimdi yine ne demiştik arkadaşlar? dört ile beşin yani paydadaki ifadeleri çarpıyoruz. Ona göre bir e, ifade veriyoruz. Örneğin dört çarpı beş nedir? yirmidir. Ben bidonun tamamına yirmi x diyorum. Şimdi bidonun tamamı yirmi x hacmi vardır değil mi? Litre alıyor. Şimdi ağırlığı, e, boş ağırlığı da K diyelim. Onu da bilmiyoruz. Şimdi iki bölü beşi su doluyken yirmi x'in iki bölü beşi ne yapar? E, dört, sekiz x. Bakın sekiz x'i şöyle görünüyor mu? sekiz x'i doluyken artı K diyelim. Ağırlığı ne geliyor? X geliyor. Bu arada bakın burada X olduğu için ben buraya A diyeyim. X'ler karışmasın arkadaşlar. E, A diyelim buraya. Tamam mı? Ve diyor ki eğer deponun üç bölü dördü su dolu iken deponun üç bölü dördü yirmi A'nın üç bölü dördü beşe bölelim. E, dörde böldük beş. on beş A değil mi? Artı boş ağırlığı da alıyoruz. Bunu da eşiti kaçaymış? Y. Ve diyor ki boş bidonun ağırlığının X Y türünden eşiti nedir? Derken arkadaşlar buradaki A'lardan kurtulmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Bunları şöyle taraf tarafa e, bunları yok etmeye çalışacağız. Kaçta eşitlenir?
Burayı on beş ile, burayı sekiz ile çarparsak, değil mi? Burayı eksi sekiz ile çarparsak. Yukarıdan ne gelir? yüz yirmi a artı on beş k eşittir on beş x olur. Değil mi? Aşağıdan eksi yüz yirmi a eksi sekiz k eşittir eksi sekiz y gelir. Bunları taraf tarafa toplarsak bunlar gider. Şuraya yazıyorum. on beş k'dan sekiz k çıkarsa yedi k eşittir on beş x eksi sekiz y olur. E, her iki tarafı yediye bölersek k eşittir on beş x eksi sekiz y bölü yedi olur. E, cevabımız B seçeneği olur. sekizinci soruda otuz kişilik bir sınıfta Ali'nin kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısından beş eksiktir. Şimdi kız sayısı ve erkek sayısının toplamı otuzmuş. Tamam mı? Ali'nin kız arkadaşlarının sayısı K değil mi? Erkek arkadaşlarının sayısı ise arkadaşlar E eksi birdir. Ve kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısından beş eksiktir. Yani K eşittir E eksi bir eksi beş. Değil mi? Ve buradan K eşittir E eksi altı olur. Buradaki denklemde K gördüğümüz yere E eksi altı bırakırsak E eksi altı artı E eşittir otuz altı. iki E eşittir pardon otuz değil mi? E, altıyı bu tarafa atarsak iki E eşittir otuz altı, E eşittir on sekiz olur. Ve diyor ki sınıfın yüzde kaçı erkektir? Şimdi otuzun yüzde A'sı, bakın A bölü yüz diyorum. Kaça eşit olacak? on sekize. Çünkü on sekiz tane erkek var. Acaba otuzun yüzde kaçı oluyor? Sadeleştirmeleri yaptığımızda altıya bölersek buradan altı gelir. A eşittir içler dışlar çarpımından yüzde altmış yapar. Yani sınıfın yüzde altmışı erkek bulunur. Cevabımız E seçeneği. Dokuzuncu soruda bir tel parçası bir önceki parçanın iki katı daha fazla uzunlukta olacak şekilde beş parçaya ayrılıyor. Son parçanın uzunluğu yüz altmış iki santim olduğuna göre ikinci kesilen parçanın uzunluğu kaç santimdir? Şimdi x, ilk parçanın uzunluğu x olsun. Diyor ki iki katından daha fazla. Buradaki dahaya dikkat ediyoruz. İki katını al ve ekle. İki katı ne yapar? iki x. Eklersen üç x yapar. İki katını al altı x. Eklersen dokuz x. İki katını al on sekiz x. Ekle yirmi yedi x yapar. İki katını al e, ne yapar? elli dört x değil mi? Eklersen on birin biri bir elde yedi, seksen bir x. Yani aslında parçalar bu. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beş, beşinci parça bu şekilde. seksen bir x'i bize son parçayı yüz altmış iki vermiş. X'i buradan seksen bire bölersek iki buluruz. Değil mi? Diyor ki ikinci kesilen parça yani üç x'i soruyor. E, x'imiz iki ise üç çarpı iki cevabımız altı olur.
Bu sorudan devam ediyoruz. yirmi altı metre derinlikteki bir kuyunun dibinde bulunan bir örümcek gündüzleri altı metre yukarı çıkarken geceleri iki metre aşağı kaymaktadır. Aslında bir günde ne kadar yukarı çıkmış oluyor? Bakın gündüzleri altı yukarı, geceleri ise iki metre aşağı iniyor. iki metre aşağı. Yani aslında bir günde bir günde böyle dört metre ne yapıyor? Yukarı çıkıyor. Şimdi kuyunun uzunluğu şöyle yirmi altı metrelik bir kuyu var. Değil mi? Bir günde dört metre yukarı çıkıyorsa ve en dipte olduğunu düşünün. Ve en dipte başlıyor zaten soruda öyle diyor. En dipten başlıyor. Önce altı metre yukarı sonra iki metre aşağı iniyor. Yani bir günde dört metre aslında çıkmış oluyor. E, yirmi altıyı dörde böleceğiz. E, altı kere dört yirmi dört. iki metre kalıyor. Bakın şimdi altı gün geçiyor. Şöyle altı gün geçti. Ve iki metre kaldı. Diyor ki salı sabahı tırmanmaya başlayan örümcek hangi gün kuyudan çıkmış oluyor? Şimdi salıya altı gün ekleyeceğiz. Değil mi? Salıya altı gün ekliyoruz. Ne yapıyor? E, ve salıyı da arkadaşlar sayıyoruz. Çünkü o da e, tırmanmaya başladığı gündür. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı gün ekledik. Şimdi pazar günü kuyunun burasında arkadaşlar. Ertesi günü, pazartesi günü ne yapacak? Kuyudan çıkmış olacak. Cevabımız E seçeneği olur. on birinci sorudan devam ediyoruz. Bir bankanın iki farklı hesabında iki yüz on, bakın şimdi iki yüz on ve yüz elli liralık paralar vardır. Bu hesapların her birinden eşit miktarda e, paralar çekiliyor ve üçer defa para çekiliyor. Ne kadar para çekilsin arkadaşlar? X miktarda para çekilsin. Bilmiyoruz. Ve üçer defa çekildiği için eksi üç x, eksi üç x olmaz mı? Ve diyor ki bunların birbirlerine oranı iki oluyor. iki yüz on eksi üç x bölü yüz elli eksi üç x. Bunların oranı birbirine iki oluyor. Soruda ne diyor? Her iki hesaptan da çekilen paralar eşit olduğuna göre hesaptan bir seferde çekilen para kaç liradır? Yani x'i soruyor. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. iki yüz on eksi üç x eşittir üç yüz eksi altı x. X'i yalnız bırakıyorum. Bu tarafa alalım x'i. üç x olur, olur. Bakın altı x olur buraya geliyor. Bunu da bu tarafa eksi olarak gönderdiğimde doksan oluyor. X buradan otuz bulunuyor. Cevabımız B seçeneği. on ikinci sorudan devam ediyoruz. dört bölü birinin iki eksi kendisinin bir bölü altı bölü birine eşit olan sayı kaçtır? Ee, sayı x olsun. Bakın e, x'in bir bölü dördünü alıyorum. Ve iki eksi diyorum. Kendisinin bir bölü altısını eşitmiş. Burada x'i bulacağız arkadaşlar. Bunu bu tarafa eksi olarak alalım. X bölü dört eksi x bölü altı. ikiyi bu tarafa alıyorum. iki şeklinde gidiyor. Burayı iki ile pardon burayı üç ile burayı iki ile çarpıyorum. Bakın üç x'ten iki x çıkarsa x, paydadan on iki gelir. O da eşittir ikiye. X buradan şöyle çarparsak yirmi dört olur. Basit bir denklem sorusu. Turgut ve Esin'in de bulunduğu bir grupta Turgut'un erkek arkadaşlarının sayısının iki katı, bayan arkadaşlarının sayısının üç fazlasıdır. Esin'in bayan arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısının on bir fazlasıdır. Buna göre grupta kaç kişi vardır? Şimdi Turgut'un erkek arkadaşlarının sayısı E eksi birdir arkadaşlar. Çünkü Turgut'u saymıyoruz. Ve diyor ki bunların sayısının iki katı, bunların sayısının iki katı denkleme döküyoruz arkadaşlar. Bayan arkadaşların sayısından üç fazladır. Bayan arkadaşların sayısı K'dır, üç fazladır. Buradan bir denklem çıkacak arkadaşlar. Düzenleyelim. iki E eksi iki eşittir K artı üç. iki E eksi K eşittir. Bakın ikiyi bu tarafa alıyorum. K'yı bu tarafa aldım. beş gelir. Buradan bir denklem elde ettik. Ve diyor ki Esin'in bayan arkadaşlarının sayısı K değil mi? Pardon, K eksi bir değil mi? Çünkü Esin'i saymıyoruz. Erkek arkadaşlarının sayısından on bir fazladır. Erkek arkadaşlarının sayısı E'dir ve on bir fazladır. Buradan arkadaşlar E'yi bu tarafa alırsak K eksi E, biri de bu tarafa alırsak on iki olur. Bakın iki farklı denklem elde ettik. Bunları taraf tarafa çözümlüyoruz. iki E eksi K eşittir beş. E, K eksi E eşittir on iki. Bunları taraf tarafa toplarsak K'lar gider değil mi? iki E'den E çıkarsa E olur. Taraf tarafa topluyorum. E on yedi bulunur. E, grupta kaç kişi var diyor. E, buradan e, K'yı buluyoruz. K eksi on yedi eşittir on iki. K eşittir otuz, yirmi dokuz mu yapar? yirmi dokuz. E bizden ne istiyor? Gruptaki toplam kişi, yani K artı E'yi istiyor. Bu ikisini toplayacağız. on yedi ile yirmi dokuzu toplarsak e, altı, bir elde kırk altı mı yapar? Yani toplam kişi sayısı kırk altı olur. Cevabımız D seçeneği. on dördüncü soruda bir hastanenin dahiliye servisinde bir doktora dokuz hasta, bir hemşireye yedi hasta düşmektedir. Bu hastanenin dahiliye servisindeki doktor, hemşire ve hastaların toplam sayısı yedi yüz doksan olduğuna göre doktor sayısı kaçtır? Benzer soru çözmüştük arkadaşlar. Hasta sayısına bakın, X hasta olsun. X hasta olsun. Ve e, servisteki bir doktora dokuz tane hasta düşüyor. Yani doktor sayısı X bölü dokuz olur. E, bir hemşireye de yedi hasta düşüyor. E, hemşire sayısı X bölü yedi olur. Değil mi? E, ve hasta sayısı da X'ti. Bunların toplamı bakın yedi yüz doksan verilmiş.
E, paydalarını eşitliyorum. Burayı yedi ile, burayı dokuz ile. Bakın burada bir gizli bir var. yedi kere dokuz altmış üç oluyor. Burayı da altmış üç ile çarpıyorum. Paydadan ne gelir arkadaşlar? altmış üç gelir. E, payda ne gelir? Bakın yedi x, dokuz x daha on altı x toplarsam yetmiş dokuz x gelir. O da eşittir yedi yüz doksanmış. E, her iki tarafı yetmiş dokuza bölersem buradan on gelir. X eşittir. Bakın on geldi. altmış üç çarpı ondan altı yüz on bulunur. Yani altı yüz on tane hasta var. altı yüz on hasta var. altı yüz otuz pardon. altı yüz otuz hasta var. Bizden doktor sayısını istiyor. Doktor sayısı neydi? X bölü dokuzdu. Yani altı yüz otuzu dokuza bölersek buradan yetmiş mi bulunuyor? Yani hastanede yetmiş tane doktor bulunur. Cevap A seçeneği. on beşinci sorudan devam ediyoruz. Yine benzerini çözmüştük. altı adım ileri, üç adım geri adım atarak diyor. İlerleyen bir adam altmış dokuz adım attığında en çok kaç adım ilerler? Şimdi şöyle düşünün. altı adım ileri gidiyor ve üç adım geriye geliyor. üç adım. Aslında dokuz adımda dokuz adım atıyor değil mi? dokuz adımda kaç ilerlemiş oluyor? üç adım. dokuz adım attığında üç adım ilerlemiş oluyor. Ve diyor ki altmış dokuz adım attığında en çok kaç adım ilerler? Şimdi burada dokuz adım var ya. Bunu dokuzun katı olacak şekilde yazalım. Bakın altmış üç. dokuzun katı değil mi? Bakın altmış üç adım ilerlediğinde kaç kat? yedi kat. Değil mi? altmış üç adım ilerlediğinde yirmi bir adım ilerlemiş oluyor. Bu kalsın. Peki altmış üç adım ilerledi. Geriye kaç adım kaldı? altı adım kaldı. Değil mi? yirmi bir adım zaten ileri gitmişti. Arkadaşlar altı adım daha ileri gider. Bakın kalan altı adımı da ileri gider. Yani yirmi bir artı altıdan yirmi yedi adım ilerlemiş olur. Cevabımız A seçeneği. on altıncı sorudan devam ediyoruz. Bir hastanenin açık ve kapalı otoparkında toplam dört yüz seksen araç bulunmaktadır. Açık otoparktaki araçların altmış tanesi kapalı otoparka alınıyor. Tamam. Şimdi bu sorularda arkadaşlar böyle bir grafik, bir tablo oluşturun arkadaşlar. A açık olsun. K kapalı otopark olsun. Şimdi açık otoparktaki araçların altmış tanesi kapalı otoparka alınıyor. Buradan X tane olsun, buradan Y olsun. Ve birinci durumda bakın birinci verilenlerde açık otoparktaki altmış araç eksi altmış diyorum ayrılıyor ve kapalı otoparka geliyor. Artı altmış diyorum. Değil mi? İkinci bilgide diyor ki kapalı otoparkta araçların yirmi dört tanesi hastaneden ayrılıyor. E, eksi yirmi dört diyelim. Bakın yirmi dört tane de hastaneden ayrıldı.
Son durumda açık otoparktaki araçların sayısı son durumda kapalı otoparktaki araçların sayısının yarısı kadar olmaktadır. Yani bakın bu son durum arkadaşlar. Değil mi? Son durum. Ee, açık otoparktaki araçların sayısı x eksi altmış. Kapalı otoparktaki e, altmıştan yirmi dört çıkarsak kırk kaç? E, otuz altı mı kalır? Evet. E, bunun arkadaşlar yarısı kadar oluyor. Şimdi iki farklı denklem elde edeceğiz. Buradan denklemi e, içler dışlar çarpımı yapalım. E, iki x eksi yüz yirmi değil mi? Eşittir y artı otuz altı olur. E, y'yi bu tarafa alırsak iki x eksi y, yüz yirmiyi de bu tarafa alırsak eşittir yüz elli altı olur. otuz altı ile toplarız. yüz yirmiyi yüz elli altı buluruz. Bakın bir denklem elde ettik. Bir diğerinde ise arkadaşlar x ve y'nin toplamını bize soruda x artı y'nin toplamı dört yüz seksen vermiş zaten. Bunu taraf tarafa toplarsak bakın y'ler gider. üç x eşittir. Toplayalım altı, on üçün üçü bir elde, beş, altı. altı, altı yüz otuz altı yapar. Her iki tarafı üçe bölersek x eşittir iki, bir, iki. iki yüz on iki olur. Bizden neyi soruyor? Açık otoparktaki araçların sayısı. Ne demiştik bunlara? X demiştik. Bu da iki yüz on ikiye eşitmiş. Cevabımız E seçeneği. Güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Ö S Y M bu tarz soruları çok seviyor. Ee, yani Ö S Y M formatında bir soru olmuş. Bilginiz olsun. on yedinci sorudan devam ediyoruz. yirmi dört kişilik bir sınıfta herkes birbiriyle birer kez tokalaşmıştır. Şimdi yirmi dört kişilik bir sınıfta birinci kişi, bakın birinci kişi yirmi üç tokalaşma yapar değil mi? yirmi üç farklı kişi kendisi hariç yirmi üç kişiyle tokalaşmış olur. İkinci kişi arkadaşlar yine kendisi hariç ve bir, bir kişi de tokalaşmıştı zaten. yirmi iki kişi tokalaşmış olur. Üçüncü kişi yine o iki kişi hariç, tokalaşan iki kişi hariç ve kendisi de hariç yirmi bir tokalaşma yapar. Bu bu şekilde arkadaşlar devam eder ta ki son kişi bir tokalaşma yapar. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar bunların toplamıydı. Ee, bunun toplamı nasıl bulunuyordu? Son terim yirmi üç n çarpı n artı bir değil mi? yirmi dört bölü iki. Bu da ne yapar? Ee, yirmi üç çarpı on iki yapar değil mi? on iki. Buradan hemen bölelim, çarpalım yani. Ee, kırk altı bir ile çarp yirmi üç. O da eşittir altı, yedi, iki. Yani iki yüz yetmiş altı tokalaşma yapmış olur. Cevap D seçeneği.
Yani yirmi dört kişilik bir sınıf vardı arkadaşlar. Birinci kişi kendisi hariç yirmi üç tokalaşma yaptı. Sonra tokalaşma yapanı da çıkarıyorsunuz. İkinci kişi yine kendisini de çıkarıyorsunuz. yirmi iki kişi yapmış oldu. Ve bu şekilde birinci son kişiye kadar arkadaşlar devam ediyor. Yani birden yirmi üçe kadar olan sayıların toplamı kadar tokalaşma yapılmış oluyor. Ve son sorumuz, bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen İzgen toplam yüz adım atmıştır. Buna göre diyor İzgen'in çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından kaç fazladır? Basit bir soru. Basamak sayısına x diyoruz. Bakın x basamak olsun. Eğer ikişer ikişer çıkarsa x bölü iki adım atar. Üçer üçer inerse arkadaşlar x bölü üç adım atmış olur. Ve bunların toplamı soruda yüz olarak verilmiş. Paydaları eşitliyoruz. üçte iki ile. beş x bölü altı eşittir yüz. beşe bölersek yirmi, x eşittir yüz yirmi olur. Yani merdiven yüz yirmi basamaktır. Çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından kaç fazladır? Şimdi çıkarken kaç adım atmış oluyor? Ee, x bölü iki olduğuna göre altmış adım değil mi? yüz yirmi bölü iki. İnerken ne kadar adım, adım atmış oluyor? Ee, yüz yirmi bölü üçten kırk adım atmış oluyor. Kaç fazladır? Bunları çıkarıyorsunuz. yirmi fazladır. Cevabımız E seçeneği. Evet arkadaşlar, sayı kesir problemleriyle ilgili soru çözümümüz böyleydi. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.